Merhaba arkadaşlar, 2 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerleyiz. Avusturya ile milli takımımız karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak, Avusturya oynadığı en son karşılaşmada Hollanda'yı 3-2, Polonya'yı 3-1 yenmiş, Fransa'yı 1-0 kaybetmişti. İsviçre ile 1-1 berabere kalıp Sırbistan'ı 2-1 mağlup etmişti. Milli takımımızın form durumuna baktığımızda Çek Cumhuriyeti'ni 2-1 yenmiş, Portekiz'e 3-0 kaybetmişti. Gürcistan'ı 3-1 mağlup edip Polonya'yı 2-1 kaybedip İtalya ile ise golsüz berabere kalmıştı. Avusturya ile milli takımımız arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim ilk yarı 1-0 çifte şans, oran 1.21. Riskli tahminim ikinci yarı 0-5 üst, oran 1.31. Amerika Birleşik Devletleri ile Uruguay karşı karşıya geliyor Güney Amerika Kupası'nda. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Amerika Birleşik Devletleri oynadığı en son karşılaşmada Panama'yı 2-1 kaybetmiş, Bolivya 2-0 yenip Brezilya ile 1-1 berabere kalmıştı. Kolombiya'ya 5-1 mağlup olup Meksika'yı 2-0 mağlup etmişti. Uruguay'ın form durumuna baktığımızda Bolivya 5-0, Panama'yı 3-1, Meksika'yı 4-0 yenmiş, Costa Rica ile golsüz berabere kalıp Fil Dişi sahiline 2-1 mağlup olmuştu. Amerika Birleşik Devletleri Uruguay arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili ideal tahminim maç sonu 3.5 alt, oran 1.22. Riskli tahminim ilk yarı 0-2 çifte şans, oran 1.29. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.